E, iktidar asgari ücretin asgari ücretin hiçbir şekilde hiçbir şekilde düzenlemeye e, getirilmeyeceği, düzenleme olarak yapılmayacağı, emekliler açısından da e, bu tabloda e, herhangi bir e, iyileştirme yapılmayacağı yönde değerlendirmeler ortaya çıktı. Yarın bir gün Erdoğan olur mu öyle şey, ben sizi tokatlıyorum yaparım der mi? Bilmiyorum ama bütün e, ekonomistler e, şunu söylüyorlar iktisadi olarak, bu meselelerin zamla çözülebilmesi mümkün değil. Çünkü zam yaptığınız anda daha para cebinize girmeden her şey pahalanıyor ve eriyor. Peki ne yapmak e, gerekiyor? İşte ona bakmak lazım. Enflasyonla mücadele için resesyon, yani durgunluk yaratıp e, işte faizi sadece yükseltip bir yere varamazsınız. Türkiye işsizlik sorununu çözecek, Türkiye üretecek, Türkiye ürettikten sonra e, ortada artı değerle birlikte borç açığını, e, yani borçtan doğan açığını çözmeye çalışacak, planlama yapacak falan filan. Bunların hangisi söz konusu? Hiçbiri değil. Neden? Çünkü karşımızdaki iktidarın herhangi bir iradeyi akli olarak kullanma eğilimi yok. Siz topluma ya arkadaş biraz işte kemerleri sıkın falan dediğinizde kendi araçlarınızdan, yediğiniz içtiğinizden, bürokratik harcamalarınızdan, ülkeyi talan etmenizden, beşli çetelere peşkeş çekmenizden bir saniye bile vazgeçmiyorsanız, inadına inadına bunu yapıyorsanız, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın o rezilliklerine her gün yeni bir rezillik eğer ekleniyorsa o halde şunu sormak en doğal hakkımız. Ne, kimden neyi istiyorsunuz? Şimdi hal böyle olup da, hal böyle olup da bütün bunları yirmi yılı aşan bir dönemdir. Yerel yönetimlerde katarsak İstanbul falan gibi e, memleketlere daha da geçmişe e, dayanır. Bütün bunları bilip de ya biz geldik işte e, iktidarla konuşacağız, bir yumuşama dönemi olmalı, işte toplumun sorunlarını konuşmalıyız, çözmeliyiz diye ortaya çıktığınızda olsa olsa zamanı kaybetmiş olursunuz. Neden? E çünkü karşınızdaki iktidarı tanıyorsunuz. Nasıl toplumu manipüle ettiğini biliyorsunuz. Nasıl e, insanları susturmak için yöntem kullandığını biliyorsunuz. Karşınızdaki iktidarın ne türden bir davranış biçimi sergileyeceğini bildiğiniz halde sanki bu kadar yıldır bu ülkede bu iktidara karşı mücadele verilmemiş gibi, yaptıkları bir soru işaretiymiş gibi, dur bakalım bir gidip konuşalım gibi bir yerden başladığınız zaman olsa olsa topluma zaman kaybettirirsiniz. İşte Özgür Özel'in şimdi bu asgari ücret meselesini de ortaya kattıktan sonra durup dururken e, şunu söylemesi, ya artık bunlarla e, müzakere edilmez, mücadele edeceğiz demesi olsa olsa kargaları bile güldürür bir. İkincisi, bir siyasi e, iktidarın en korkacağı şey iktisadi kriz döneminde muhalefetin meydanları doldurup erken seçim istemesidir.
Şimdi birkaç miting yapıldı. Silik, toplumu etkilemeyen, iktidarın da hoşuna gidebilecek bir miting e, türü. Çünkü e, toplumun sürekli gazı alınıyor. Yani Özgür Özel ve İstanbul özelinde de e, İmamoğlu'nu yan yana koyduğumuzda toplumun o e, kaynayan açlıktan, yoksulluktan, çaresizlikten e, artık fokur fokur kaynayan o e, toplumsal hareketliliği bilerek ya da bilmeyerek bastırdığını görüyoruz. Yani insanlar aç, insanlar çaresiz, insanlar çok zor bir durumda ama bir türlü muhalefet yeri, zamanı doğru bir biçimde, yeri, zamanı doğru bir biçimde e, acil bir erken seçim isteyemiyor. İki şeyi anımsatmak isterim. Bir, e, Ecevit hükümetine işte yazar kasa e, fırlatılarak Ecevit'e e, yazar kasa fırlatılarak açız, aç, ölüyoruz vesaire diyen e, insanlar medyada gösterildi ve servis edildi. Ecevit son derece zor durumda e, kaldı ve o, o kriz meselesi e, Türkiye'de ciddi bir karşılık buldu. Erken seçime e, gidildi o sürecin sonunda. Bir bunu anımsayalım. Türkiye'de şu an o kriz şimdikinin yanında yumuşacık kalır yani öyle düşünün. Bir o. İki, e, Ecevit işte çok yaşlandı yürüyemiyor falan e, denmişti. Dün baktım ben Erdoğan'la Devlet Bey'in e, yürüyüşlerine, e, davranışlarına, hareketlerine, belki Ali gösterir. Yani ağır çekimdeki gibi davranan insanlar, yaşını başına almış insanlar. Şimdi herkes yaşlanacak, herkes hastalanacak, herkes er ya da geç ölecek, bunları biliyoruz. Fakat e, sağlık sorunları olan insanların e, bedensel sıkıntıları, ruhsal durumlarını ve zihinsel durumlarını etkiler. E, ve böyle bir tablo varken Türkiye gibi zaten tek adamın aldığı e, kararlarla yönetilen bir ülkede, hadi bizde bu tek adam meselesi tam olarak ne olduğu belli olmayan bir de Bahçeli'nin e, e, ilişkilenmesiyle e, başka bir hale e, geldi. E, oraya